İnsan nasıl meşgul oluyor? Küçüklüğünde yeme içmeyle meşgul olur. Horoz şekeri, efendim düdüklü şeker, efendim bilmem macun, efendim elma şekeri, bilmem keten helvası, efendim kağıt helvası, dondurma, bilmem ne, çikolata vesaire filan hep midesine hizmet yolundan gider. Ondan sonra delikanlılık çağına gelir. Efendim divan edebiyatını eline alır. Efendim Orhan Veli'yi şey yapar, kendisine rehber eder. Efendim bakarsınız başında kavak yelleri esiyor. Efendim böyle aşktan, şevkten, şuradan buradan efendim nefsani şeylerle böyle geçer. Ondan sonra nihayet birisiyle anlaşır, bir yuva kurar. Bir kızın peşinde koşturur, onu da kandırır. Efendim uyuşurlar, evlenirler. Tamam, o sahnede kapanır. Ondan sonra artık ev kurulduğu için ev lazım, maaş lazım, efendim geçim lazım vesaire diye bu sefer de bir para hırsı başlar. Bir iş kurayım, daha çok para kazanayım, daha çok aldatayım, daha fazla miktarda rahat edeyim filan derken mal sevgisi başlar. Mal sevgisini bulduktan sonra efendim ya ben zenginim ama kimse bana böyle ayağa kalkmıyor, iltifat etmiyor filan, biraz da başkan olsam filan demeye başlar. Efendim orada burada sosyal derneklerde vazife almaya başlar. Efendim böyle mevki makam arzusu. Yani bir seçimlere girsem belki milletvekili de olurum filan, belki bakan olurum filan diye şey yapar. Sonra en sonunda da bu oyalayıcı şeylerin en sonunda da hubbu riyaset vardır. Asıl başkan, en büyük başkan olmak filan arzusu. Ondan sonra da hiç olur gider. Yani şah olsa ne olacak? Şahlar şahı olsa ne olacak? Ondan sonra da ecel gelir, ömür biter. Yani dünya hayatı insanı çeşitli süslü, aldatıcı şeyleriyle aldatıyor. Onun için eskiler bu dünyayı bir cadaloz, yaşlı, fahişe koca karıya benzetmişlerdir. Yani yüzünü gözünü öyle boyamış ki dışarıdan yaşlılığı, yüzünün kırışıklığı anlaşılmıyor. Efendim ama kırıtıyor, işmar ediyor, efendim işaret ediyor, onu kandırıyor, bunu kandırıyor, peşine takıyor, gel peşimden, mendil atıyor, efendim oyalı mendil atıyor, hadi bakalım onun peşine takılıyor, gidiyor filan. Böyle çok insanı kandırmıştır bu dünya. Onun için kahpe felek demişlerdir, kahpe dünya demişlerdir. Efendim mecu, dürüsti, ahd, ez cihanı sös nihat, kin acuze, arusi, hezar damades diyor şair Farsçada. Sen sakın bu dünya denilen acuze koca karıdan sana vefa bekleme. Bu sana sadık bir yer olmaz, iyi bir eş olmaz. Çünkü bu 1000 damatlı bir karıdır bu.
Sadece senin karın değildir ki bin tane, bin tane damat başka heriflerle de bu düşer kalkar demek istiyor yani. Dünyanın vefası yoktur diye böyle anlatıyorlar. Dünya insanı böyle aldatır. Dünyanın zevklerine aldanmamak lazım. Akılcı olmak lazım. Gerçekleri görmek lazım. O da ilimden elde edilen malumatla olur. Kör akıl, sırf akıl, efendim sadece böyle vahiy ile desteklenmeyen akıl da bu gerçekleri bulamıyor. O zaman bakıyorsun Yunan filozofları gibi, gibi oluyor adamlar. Yani laf var, laf ebeliği var, tefekkür var. Okuyorsun, dinliyorsun. Yunan filozofu, Latin filozofu, falanca filanca ne olacak? Boş. Yani vahiyle beslenmemiş, efendim gıdalanmamış bir akıldan da fayda yok. Onun için helak olup gidiyorlar. Demek ki cahillik bir belaymış, dünyanın süsleri bir başka belaymış. Deli eder insanı efendim bu dünya, şu tepeden tırnağa çiçek açmış ağaç dediği gibi Orhan Veli'nin hakikaten deli ediyor. Birçok kimse hele delikanlılık çağında çok deli olurlar. Ondan sonra eve gitmeyi unuturlar, akşamları cam altlarında uyurlar, kalırlar filan. İşte fani dünya böyle aldatır insanı. İleriye doğru zamanlar geçtikten sonra da ağrılar, sızılar başlar. Belim ağrıyor, ibadet yapamıyorum. Dizim ağrıyor, ibadet yapamıyorum. Midem rahatsız, ibadet yapamıyorum. Alışmamış bir kere. Artık böyle katılaşmış. Bu da bir şeydir. Aman dünya sevgisine tutulmayın. Bu hastalığa tutulmayın. Bu çok fena bir hastalıktır. Bu hastalığa tutulursanız iflah olmazsınız. Mahvolursunuz. Ahireti tercih edin. Ebedi hayatı tercih edin. Onu kazanmaya çalışın. Oranın makbul insanı olmaya çalışın. Çünkü kim ahireti tercih ederse Allah onu sever ve ona yardım eder.